İlk söz Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Manisa Milletvekili Sayın Hasan Ören. Buyurun Sayın Ören.
Hayırdır? Alo, buyur.
Buyurunuz.
Alo.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, gerçekten böyle günlerde siyaset çok zordur. Siyasetçi de sinirlerine hakim olmalı, dengesini kaybetmemeli. Dengesini kaybettiğinde de ağzından çıkan sözlerin nereye gittiğini, kimleri kırdığını duyması, görmesi gerekli. Sayın Başbakan dün Konya'da istifa eden Hakan Şükür'le ilgili bir şeyler söylemişti. Söylediğini aynen buradan okuyorum. Bir partinin bayrağı altında seçime giriyor isen devam edeceksin. Partiden ayrılıyor isen, dürüstsen o zaman milletvekilliğinden de istifa edeceksin. Aslında kime sorarsanız bunun altına imza atar. Yıllardır Cumhuriyet Halk Partisi'nin söylediği de bu. Yani siyasi etik kanunu çıkaralım. Böyle alavere dalaverelerle transferlerden vazgeçelim. Evet, bir milletvekili partisiyle anlaşamaz. İstifa eder ve bağımsız kalır. Bu da kimsenin diyeceği bir şey yok. Ama bir milletvekili istifa ettikten sonra sizin partinize geçiyor ise Adıyaman milletvekilini partinize almaktan gurur ve kıvanç duyuyor iseniz, şimdi Başbakan bu partisinden istifa etmiş olan Hakan Şükür için kullandığı dürüstlük kelimesini Adıyaman milletvekili Salih Fiyat acaba nasıl algılayacaktır? Kendilerine sormak gerekli. Pardon, özür dilerim. Fırat, Fırat, Fırat. Doğrudur. Ben Fiyat mı dedim? Özür dilerim. Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, bugünlerdeki kızmanızı anlıyorum. Bugün kızma hakkınız var. Kızma hakkınızı kullanın. Çünkü hepinizin kafası karışık. Sizin değil. Bülent Arınç'ın kafası karışık. Bakanların kafası karışık. Başbakanların kafası karışık. Ne oldu? Yolsuzluklar yıllardır söylüyoruz. Siyaset, yargı. Hani dün o yargıya övgüler yağdırdığınız, biz size durun bakalım sonuçlansın. Yargı devam ediyor, yargı devam eder iken suçluluk karinesi var. Bunun üzerine konuşulmaz dediğimizde sizler ne diyordunuz? Dediğiniz bir tek şey vardı, Ergenekon. Türkiye bağırsaklarını temizliyor. Şimdi Türkiye neresini temizliyor? Şimdi Türkiye neresini temizliyor?
Değerli arkadaşlarım, dün kahraman yaptığınız Zekeriya Öz'ü aldınız. Şimdi Zekeriya Öz, bakanın çocuklarına dokanınca, Allah'ım göstermesin, asla böyle bir şeyin olmasını istemiyorum. Doğru da saymıyorum. Ama bu yargı altı boş olan bir iddiayla İçişleri Bakanı'nın çocuğuna kadar gidebiliyor ise 11 yılın içindeki hesabı yine siz vereceksiniz. Bu yargıyı o zaman buraya getirmişsiniz demek ki. O zaman Ergenekon davasında, KCK davalarında bu yargı yanlış kararlar vermiş demek ki. Şimdi aşağı tükürsen bıyık, yukarıya tükürsen sakal. Eğer bu hukuk sistemi çocuklarınızla ilgili gerekli olan belgeleri ve bilgileri çıkarır ise, yani bu tutuklamaya dönüşür ise o zaman bir felaket. Şimdi bakınız, ben size değerli arkadaşlar bakınız. Ben masum olduklarına inanıyorum, öyle inanmak istiyorum. Bakanın çocuklarının hırsızlık yapması, bakanın çocuklarının bu ülkenin yetim gurabanın hakkını yemesini düşünmek mümkün müdür? Aksini düşünüyorum ama aksini düşündüğümde de bu Zekeriya Özleri, bu savcıları nereye koyalım? Siz onu söyleyin bana. Bakınız, bakınız. Bakınız arkadaşlar. 29 saniyelik bir şey. Başbakan konuşuyor. Bakınız.
Duymadım. Hırsızlık babadan evlada geçer. Evlattan babaya değil. Dolayısıyla yönetimlerde hırsızlık yukarıdaki üst yöneticilerden alttaki yöneticilere, oradan da halka yansır.
Sayın Ören, hem vaktinizi kaybediyorsunuz hem kürsüde sadece siz konuşabilirsiniz.
Ben 29 dakikamı feda etmeye hazır olduğum için bunu yaptım.
Ama yani öyle de bir sistemimiz var.
Değerli arkadaşlar, demek ki Sayın Başbakan'ın dediği gibi hırsızlık babadan, çocuktan babaya geçmiyor. Yani babadan çocuğa geçiyor. Yani eğer bir bürokrat hırsızlık yapıyor ise bu ülkenin değerlerini ayakkabı kutularına saklıyor ise o zaman bakanından hesap sormak gerekli. Şimdi biraz evvel Sayın Maliye Bakanı buradan gitti. Dedi ki ben Maliye Bakanı olarak eğer benim bakanlığımda bu gerçekleşseydi, benim bakanlığımla ilgili bu söylenmiş olsaydı ben istifa ederdim. Değerli arkadaşlar, bu bakanların diğerinin dili yok mu? Böylesine bir olayda burada Maliye Bakanı bunu söylüyor ise diğerlerine ne demek gerekli?
Yalan söylüyorsun. Öyle söylemedi. Sözü çarpıtma.
Sevgili milletvekilim, senin yalan söylüyorsun demendeki hakareti bugünkü kızgınlığına veriyorum. Sinirine veriyorum. Çünkü senin de bu yolsuzluk ve usulsüzlük seni de çıldırtıyor. Sen de insansın. Bakınız. Bakınız. Şimdi yapılacak olan bir tek şey var. Eğer burada yargı bunu devam ettiriyor ise savcıları niye alıyorsunuz görevden? Ergenekon savcılarını aldınız mı? KCK tutuklularının yargılandığı yerdeki savcıları aldınız mı? Zekeriya Öz'ü getirdiniz, orada arası altına zırhlı arabaları verdiniz. Bugün niye alıyorsunuz? Peki emniyet müdürlerini, emniyet müdür yardımcılarını niye alıyorsunuz? 2 dakika önce yine internete düştü. 6 emniyet müdür yardımcısını daha almışsınız. Daha kolayı var. Bunun kolayı, eğer gerçekten siz Türkiye'de yaşanan bu soygunu, bu imar yolsuzluklarını açığa çıkartmak istiyor iseniz, savcıları ve emniyet müdürlerini alacağınıza İçişleri Bakanı'nı alsanız da bakan arkadaşımızı rahatlatıp bu sonuçlar ortaya çıktıktan sonra alnının akıyla tekrar o bakanlığa gelse olmaz mı? Niye zorluyorsunuz? Şimdi ne dediniz? Gezi eylemlerinde bangır bangır bağırdınız. Destan yazan polislerimiz. Şimdi ne yazıyor polisler? Emekliliklerini mi yazıyorlar? Aldığınız polisler, müdürler emekliliğini mi yazıyor şu an? Değerli arkadaşlar, bakınız, Halk Bankası Genel Müdürü'nün evinden eğer kutular içerisinde 4,5 trilyonluk, yani 4,5 milyonluk bir para çıkıyor ise, ben bunları söylüyorum. Bütün fotoğraflarla önünüzde. Eğer böyle bir para çıkıyor ise, böyle bir para, bu para çıkıyor ise, bakınız ne diyor Ayşe teyze. Halk Bankası Genel Müdürü'nün ayakkabı kutusundan 4,5 milyon dolar para çıkmış. Emekli Ayşe teyzem hala da kışlık mantosunun cebinde unuttuğu 5 lirayı bulduğuna seviniyor. Bir tarafta 4,5 milyon dolar, bir tarafta ise Ayşe teyze geçmiş yıldan kışlık mantosunun cebinde bıraktığı 5 lira. Bu insanların paralarını çarçur etmeyin arkadaşlar. Söylediğimiz bu. Hepinize bunu söylüyorum. Diyorum ki eğer çiftçi mazotu 4500 liraya alıyor ise, eğer emekli maaşları bu kadar düşük ise, işçinin asgari ücretle geçinmeye mahkum ediyor iseniz, siz kredi kartlı borçlarını milyonlarca insana taşıdıysanız, ayakkabı kutusu içerisinde giden paralardan dolayı emeğiyle geçinen insanların sırtına sarıyorsunuz. Yapmayın.
Hani Allah'tan korkuyorduk? Bunun karşısında bu 4 bakanı, 3 bakanı dinlendirmek, kenarıya almak doğru bir anlayış değil mi? 2009 yılında Almanya'da Ulaştırma Bakanı 50 kilometrelik hız yapılacak bir alanda 109 kilometreyle radara girdiğinden dolayı istifa eden bir bakan. Şimdi kendi emir verdiği, emri altında çalıştığı, canının istediğinde dakikasında müdürleri iş
Teşekkür ederim Sayın Ören.